Bayan K K Saba Tümer uçan kuşa içini döktü.
Yaklaşık bir dört beş yıldır.
Saba Tümer adının aşk dedikodularına karıştığı Uğur Güven hakkında uçan kuşa ne açıklama yaptı?
Yazılı basında Uğur Bey'le
Aşk mı?
Ben bir adamla hoşlaşıyorum.
Arkadaşlık mı?
Var tabii canım.
İşin aslı ne?
Bu akşam yoktu Çeşme'de.
Uçan Kuş özel haber. Yaz tatilini Çeşme'de geçiren ekranların Bayan K K'sı Saba Tümer'e Alaçatı'da bir restoranda yemek yerken rastlıyoruz. Ünlü televizyoncuya akşam yemeğinde adının aşk dedikodularına karıştığı Uğur Güven, eski futbolcu Sergen Yalçın ve iş adamı Murat Cevahir eşlik ediyor. Yemek sonrası Saba Tümer mekandan çıkıyor. Hal böyle olunca Uçan Kuş muhabiri Şahin Kayalı soluğu güzel televizyoncunun yanında alıyor.
Nasılsınız? İyi tatiller arkadaşlar.
size de çok şıksınız.
Çok teşekkür ederiz. Çok mersi.
Bu arada muhabirimiz Şahin'in Saba Tümer'in Çeşme'de gördüğü büyük ilgiden dolayı yaptığı espri Bayan Kahkaha'nın pek bir hoşuna gidiyor.
Ay Allah'ım, gerçekten gelsin.
Önümüzdeki, önümüzdeki sezon Alaçatı Belediye Başkanı adayı Saba Tümer. Düşün.
Afiyet olsun.
Ve geliyoruz günlerdir gazete manşetlerinden düşmeyen aşk dedikodularına. Hatırlayacaksınız Saba Tümer, sosyetik güzel Çiğdem Kayalı'nın eski sevgilisi Uğur Güven'le Çeşme'de birkaç gün önce birlikte denize girerken görüntülenmişti. Ardından Saba Tümer ve Uğur Güven hakkında aşk dedikoduları kulaktan kulağa yayıldı. Peki çıkan haberler doğru mu? Saba Tümer günlerdir konuşulan aşk iddialarıyla ilgili olarak içini uçan kuşa döküyor.
Yazılı basında Uğur Bey'le hakkında çeşitli iddialar yazıldı.
Onlar sadece iddia, herhalde haber bulamıyorlar da yazıyorlar diye düşünüyorum. Biz çünkü çok yakın arkadaşız. Yaklaşık bir dört beş yıldır çok yakın arkadaşız. Hep beraber geziyoruz. Uğur'un e, kız arkadaşı benim çok yakın arkadaşım falan. Yalan yani.
E şu anda Uğur Bey'in kız arkadaşı var yani.
E var tabii canım.
Yani siz açıklama yapmanız için biliyorsunuz yazılı basın çeşitli şeyler.
Yazılı basında herhalde bir haber sıkışıklığı var diyelim.
Meğer Uğur Güven'in zaten bir sevgilisi varmış.
E, Uğur Bey'in kız arkadaşı yanınızda mıydı?
Bu akşam yoktu. Çeşme'de değil çünkü şu anda.
Mesela dün de plajda e, çekildiğiniz zaman da yanı, yanınızda yoktu galiba.
Çünkü onlar tatilde, ben tatildeyim, kızcağız çalışıyor.
Saba Tümer hakkında çıkan iddialardan hayli rahatsız olmuş gibi.
Peki e, ilişkiniz olsa söyler misiniz? Açıklar mısınız?
Söylerim tabii, niye söylemeyeyim ya, gurur duyarak söylerim hem de.
Çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok şekersiniz.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
Sağ
Uğur Güven'le ilgili iddiaların gerçek olmadığını söyleyen Saba Tümer, röportajı bitirip tam arabasına doğru yol alırken ağzından kaçırdığı sözler de dikkatimizden kaçmıyor.
Tam bir adamla hoşlaşıyorum.
Dedik ya, Saba Tümer'e Çeşme'de ilgi pek bir yoğun. Baksanıza herkes ünlü televizyoncuya selam veriyor.
Benim ağzımdan çıkmadıkça inanmayın. Tamam canım. Hadi bay bay.
Saba Hanım iyi akşamlar. Çok teşekkür ederiz.
Hadi görüşürüz.
Şimdi söz stüdyoda. Bakalım Uçan Kuş'un canlı yayınında Saba Tümer'in bu açıklamalarıyla ilgili ne yorum yapılacak?
Evet, Uçan Kuş olanca hızıyla devam ediyor. Telefon hattımızda sevgili Saba Tümer var. Ben hemen iyi geceler demek istiyorum. Bekletmek istemiyorum arkadaşımı hatta. İyi geceler Sabah'cığım.
Canım arkadaşım iyi geceler.
Hoş geldin Uçan Kuş'a.
Nasılsın? Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Çok çok teşekkür ederim.
Sen telefonda da söylediğim gibi ekranlara çok yakışıyorsun. İyi ki varsın, iyi ki oradasın, o programı sunuyorsun diyeyim önce.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Sabah'cığım. Sen Çeşme'de misin?
Çeşme'deyim.
Oh, sen Çeşme'desin, ben buralardayım, <laughs> İstanbul'dayım.
E gelirsin hafta sonu ya.
<laughs>
Ben de gelip gidiyorum, merak etme. <laughs>
İnşallah, inşallah hafta sonu düşünüyorum. Az önce bandını verdik, bekarlıktan yakındığını gördük. Bir şey diyorsun, pat diye birinden hoşlanıyorum, başka biriyle yazıyorlar.
Ben şey yapmadım, e, ben seyredemedim, dışarıdayım çünkü. Ne dedin, ne, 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 ne demişim?
Pat, sen, sen diyorsun ki, sen diyorsun ki pat birinden hoşlanıyorum, başka biriyle yazıyorlar ayol diyorsun.
<laughs> Gene ne demişim?
Medyaya bir serzenişim var.
Ay evet, çocuklara kızdım, sizin yüzünüzden evde kaldım dedim.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Peki medya hakikaten e, hayatı bu kadar zorlaştırıyor mu? Yani şimdi e, tabii Saba Tümer.
Ya zorlaştırıyor çünkü hani e, işte az önce verdiniz herhalde, onu verdiniz tahminime göre.
Evet, onu verdik.
Uğur benim çok yakın arkadaşım ve çok eski bir arkadaşım.
Evet.
Tam arkadaşınla bir sokağa çıkıyorsun, pat diye bir anda kendini sevgili olarak görüyorsun. Hoş bir şey değil tabii bu yani. Hani orada da söylemiştim zaten. Hani olsa ben zaten kendim söyleyeceğim ve büyük bir mutlulukla söyleyeceğim artık.
Evet.
Ama hani olmayıp da böyle yakıştırınca arkadaşlık da zedeleniyor çünkü. Bir yere gideceksin, eyvah basın mı var, eyvah çektiler mi? Ona açıklama yap, babana açıklama yap, kardeşine açıklama yap. Yani hoş değil yani.
E biriyle mesela arkadaşlarına yazdıkları zaman arkadaşların da seni arayıp bu e, sıkıntılarını, dertlerini iletiyorlar mı? Ya Saba işte görüyor musun bak bizi böyle yazmışlar, şöyle yazmışlar diyorlar mı?
Ben artık şey yapabiliyorum ya, hani kimin kimine yazıldığında ne olabileceğini falan tahmin ettiğim için ben kimse aa bak bununla patlamışsın doğru mu diye aramıyorum.
Hı hı.
Onun için hani beni arayıp kimse sormuyor. Hani eğer zaten yalanlamıyorlarsa ya da ne bileyim ben güzel bir ilişki. Bir de ilk başlarda yakalanmak da, yani diğer arkadaşlarım için konuşuyorum tabii, onu da tercih etmeyebiliyorlar. O da bize zedeleyebiliyor ilişkiyi.
Evet.
Onun için de ne bileyim ben tabii onların da haber yapması lazım. Diğer taraftan haber de lazım yani.
E tabii.
Ama hani benim istediğim benle ilgili hani bir telefon açıp sorsalar zaten ben söyleyeceğim, gerek kalmayacak.
Ee, Saba bu arada bikinili görüntüler de çıktı ama ona biraz kızdın bildiğim kadarıyla. Ha? Ee, peki bikinili e, resim vermek istemiyorsun e, basına anladığım kadarıyla.
Yani hani kimse vermiyor. Bir de bikini, hani yazın bikini giyiyorsun yani. Çok normal bir şey bu.
Evet.
Hani hiçbir zaman içinde hani ben bir mankenim falan da demedim. Öyle bir iddiam da yok. Hani evet ki zayıflamaya çalışıyorum, kilo vermeye çalışıyorum, formumu korumaya çalışıyorum. Hani çektiler, hani ne gerek var yani hani öyle bikinili kendini görmeye falan diye düşünüyorum.
Anlıyorum ama tabii bazı internet ama bazı internet sitelerinde
Ama fıstık gibiydi, ben gördüm.
Vallahi ay teşekkür ederim.
Saba, Saba bazı internet sitelerinde Pamela Anderson'a benzetildin biliyorsun.
Vallahi fıstık gibisin yani.
Ha, onu nasıl yorumlayacaksın?
Ay evet evet çok hoşuma gitti. Bak
Kurtar
Sen onu söyle.
öyle olunca hoşuma gitti.
bizi Saba, kurtar.
<laughs> Ben zaten tedbirimi aldım önceden. İstanbul'da gene kamera tutmuşlardı bana.
Evet.
Dediler ki tatilde ne yapacaksın? Selülitlerimi yüzdüreceğim dedim.
Hı.
Hani olur da yakalarlarsa. <laughs> Önceden kendim söylemiş olayım bari.
<laughs>
<laughs>
Evet, evet. Sabahcığım, e, son olarak ben şunu da sormak isterim. Şimdi az önce açıkladın. E, Uğur Güven'le herhangi bir beraberliğin söz konusu değil. E, peki nasıl birini arıyor Saba Tümer?
Aynen öyle.
Nasıl birini istiyor? Bir profil verebilmen mümkün müdür bizim için?
Oy Özge.
<laughs>
<laughs> Adam olsun Özge. <laughs>
Adam gibi adam, tamam, bir numara.
Adam gibi adam olsun yeter.
<laughs>
<laughs> Gerisi teferruat değil.
<laughs> Ey Allah'ım ya. Anlıyorum. Peki oldu. Seni bu konuda fazla...
Çok, bak kısa az ama öz oldu değil mi yani?
Ama doğru, adam gibi adam tabii ama yani adam gibi adamın da içini doldurmak lazım biraz. Saba nasıl dolduruyor? Sıkıştırayım mı biraz Saba? <laughs>
Ya sıkış, ay ne bileyim ben yani hani e, o kadar zamandır öyle bir şeye rastlaşmadım ki gerçekten söylüyorum bunu. Hani unutmuş da olabilirim. Ya böyle bir heyecan olması lazım ya. Yani gördüğün zaman, işte konuştuğun zaman, ne bileyim ben mesajlaştığın zaman o heyecanı böyle tatlı tatlı hissettirebilecek bir insan önemli olan bence.
Hı hı.
İlk etapta tabii ki.
Hı hı.
Sonra tanıdıkça da anlayacaksın uyup da uyumadığını.
Hı hı.